1 Eylül itibariyle av yasağı kalktı ve sezon bereketli açıldı. Çeşit bol olunca da ilginç bir araştırma yapıldı ve Türkiye'de en çok hamsinin sevildiği ortaya çıktı. Peki sokak ne düşünüyor bu konuda? Bakalım birlikte.
Et, balık, kelle bunlar yenir elle.
Eğer beni izleseler canı çeker yani.
Sizi izliyorlar şu an.
İzliyorlar mı? Evet. Vallahi işimiz yaş.
En çok hangi balığı seviyorsun?
Hamsi. Ekmek arası hamsi olsaydı daha zevki yerdim.
Kızartması da ızgarası da çok güzel oluyor. Balığı sevmeyenimiz yoktur. Bir araştırma yapıldı. Hangi balığı seviyorsunuz diye soruldu. Ve en çok sevilen balık hamsi oldu. Onu takip edense palamut. Üçüncü sırada hangi balık olmuştur?
Vallahi hepsi de güzel hani.
İstavrit olabilir.
Hayır. Lüfer.
Lüfer bana göre birinci sırada lüfer.
Araştırmada balığı nasıl yemeyi seversiniz diye de soruldu ve en çok verilen cevap tabii ki de elle yemek oldu. Ben de elle yemeyi çok seviyorum.
Bu balığı elle yiyeceksin. Çok lezzetli olacak.
O balığı elle tutup da yemek daha bir zevkli.
Tabii kimi de balığı çatal, bıçakla sevdiğini söyledi.
Çatalla yenin balık elle. Zevki orada.
Çatalla yiyorum, daha güzel oluyor.
Vallahi ben <laughs> çatalla yiyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim. Balığı çatal bıçakla yediğin zaman onu nazikler yiyor.
Elle yemesi farklı oluyor. Bir de üzerine böyle bir limon. Evet. Gel de yeme şimdi.
Tabii gel de yeme, yanında yat.
Hadi o zaman yiyin. Balığımızı yedik. Balık yedikten sonra da bir tatlı yeme ihtiyacı duyuyor insan. İşte araştırmada bu da soruldu. Balık yedikten sonra en çok hangi tatlıyı tercih ediyorsunuz diye ve en çok verilen cevap tabii ki de helva oldu.
Baklavayı daha çok severim.
Balıktan sonra hangi tatlıyı seversiniz?
Helva balığın üstüne güzel gider. Hele bir de sıcak helva olursa daha güzel olur.
O tulumba tatlıları var. Onu seviyorum. Onun peşinde o olmasa helva.
Ekseriyetle helva diye geçer. Balık öldüğünü hissetmek istermiş.